Hepinize yeni bir videodan merhaba. Ben Merve, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir makarna tarifiyle karşınızdayım. Kıymalı makarna tarifi yapacağım sizlere. Ama böyle makarnayı ayrı yerde, sosu ayrı yerde yapmayacağız. Haşlamadan makarnayı demleme usulü pişireceğiz. Hem pişme yöntemi çok daha kolay oluyor, hem de çok daha lezzetli bir makarna yapmış olacağız. Evde kıymanız varsa genel olarak evdeki malzemelerle yapabileceğiniz çok lezzetli bir yemek oluyor. Zaten bu tarifimiz için öyle çok fazla da kıyma gerekmiyor. Şöyle malzemeleri hemen sayıp yapmaya geçelim sizlerle birlikte. iki yüz, yüz elli iki yüz gram kadar kıyma kullanacağım. yedi sekiz tane yeşil biber kullanacağım. iki tane küçük soğan kullanıyorum. Eğer sizin soğanınız büyükse bir tane kullanmanız yeterli. Onu da küçük küçük doğradım. Ve iki diş sarımsak kullanacağım. iki tane domatesi doğradım. iki yemek kaşığı salça kullanacağım. Tuz, karabiber, pul biber ve kekik kullanacağım. Bir de bir çay bardağı sıvı yağ kullanacağım. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi hemen ocağın başına geçip makarnamızı pişirmeye başlayalım. Makarnamızı yapmaya başlıyoruz. İlk olarak tenceremizin içerisine kıymamızı alıyoruz ve güzel bir şekilde suyunu salıp çekene kadar pişiriyoruz. Etlerim biraz piştikten sonra hemen bir çay bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Küçük küçük doğradığımız soğanları ve sarımsağı ilave ediyorum. Soğanlar da birazcık yumuşayana kadar kavurmaya devam ediyorum. Hemen bu aşamada doğradığımız biberleri de ilave ediyorum ve birazcık da biberlerle pişmeye devam edecek. Kavrulan sebzelerimin üzerine hemen iki yemek kaşığı salçamı ekliyorum ve kokusu çıkana kadar birazcık da salçalarımla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Hemen doğradığımız domatesleri de ekliyorum. Domates eklediğimiz için aslında salçayı birazcık daha az kullanabilirsiniz. Normalde bir yemek kaşığı salça yeterli olur. Biz biraz salçalı sevdiğimiz için makarnayı ben iki yemek kaşığı ekledim ama dediğim gibi sizler çok sevmiyorsanız bir yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Hemen bu aşamada tuzumu ve baharatlarımı da ilave ediyorum. Şimdi tekrardan bir son kez karıştırıp makarnamızı ve suyumuzu ilave edip artık pişmeye bırakacağız yemeğimizi.
Bir paket kalem makarna, penne makarna ilave ediyorum. Bir paket makarnanın hepsini ekledik. Şimdi üzerini geçecek kadar su ekleyeceğim ve artık makarnayı pişmeye bırakacağım. Tabii aslında suyu eklemeden önce güzelce sosumuzla makarnayı bir karıştıracağız. Ondan sonra suyu ekleyeceğiz üzerini geçecek kadar ve artık makarnamızı pişmeye bırakacağız. Artık üzerini geçecek kadar su ekleyip makarnamızı pişmeye bırakıyoruz. Bakınız bu şekilde üzerini geçene kadar su ekledim. Hatta birazcık daha ekleyebiliriz. Ama başta çok fazla eklemeyin. Çok böyle hamur gibi olmasın makarnalarınız. Bu kadar eklemeniz yeterli. Şimdi yüksek ateşte kaynamasını bekleyeceğim. Sonra kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Aynı normal pirinç pilavı veya bulgur pilavı yapar gibi o şekilde demleme usulü yapıyoruz. Gerçekten çok daha lezzetli oluyor. Hem makarnanın vitamini içerisinde kalıyor. Yani haşlarken tüm lezzeti haşlama suyuna gitmiyor. Hem de bu şekilde iki tane bulaşık çıkmıyor. Çok pratik oluyor ve çok hızlı bir şekilde de makarnanız pişiyor. Şimdi dediğim gibi kaynamasını bekleyeceğim. Ondan sonra kapağını kapatıp kısık ateşte kontrollü bir şekilde pişmeye bırakacağım. Ve makarnamız bir yirmi dakika sonunda pişti. Şöyle yakından göstermek istiyorum son halini sizlere. Bakın şöyle göstereyim. Sosuyla birlikte pişti. Dumanı hala üzerinde. Eğer daha önce böyle demleme usulü makarna denemediyseniz mutlaka deneyin. Bakın çok güzel bir şekilde tüm sosunu çekti ve sosuyla birlikte piştiği için şöyle göstereyim. Normal haşlama makarnadan çok daha lezzetli oldu.